Merhaba, ben Alper Alpaslan, gayrimenkul yatırım uzmanı. Bugün sizlere en çok karşılaştığım emlak hatalarından birini anlatacağım. Evimi önce internete koyayım, sonra emlakçıya bırakırım. Bu yaklaşım ne yazık ki çoğu zaman evin satış sürecini uzatıyor, hatta mülkünüzü değersizleştiriyor. Eviniz ilk çıktığınız anda doğru sunumla, doğru fiyatla ve doğru kanallarla pazarlamak çok kritik. Hatta şunu yaşadım. Bir ev sahibinin ilanı 3-4 ay internette kaldı. Kimse aramadı. Sonra bana ulaştı. Profesyonel çekim yaptık. İlanı güncelledik. Sosyal medya postları hazırladık. Ve inanır mısınız 2 hafta içerisinde ciddi alıcı bulduk. Çünkü fark şu. Emlak danışmanı sadece ilan koymaz. İşi satmak için strateji üretir. Eğer siz de satmak ya da kiralamak istediğiniz gayrimenkulünüz varsa danışmanlık almak için, merak ettiklerinizi sormak için bile çekinmeden ulaşabilirsiniz. Bu ve bunun gibi içeriklere ulaşmak için lütfen abone olun. Desteğinizi bekliyorum.